Evet arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Şimdi soru birde diyor ki aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırınız ve üslü sayı olarak ifade ediniz. yetmiş ikiden başlayalım. Sayımızı yazıyoruz. Şöyle çizgimizi çektik. Sonrasında arkadaşlar en küçük asal sayıdan sorarak başlıyoruz. yetmiş iki ikiye bölünür mü? Bölünür. Kaç olur? otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. Artık ikiye bölünmüyor. Neyi soracağım? üç. üçe bölündü. üç. Bu da üçe bölünür. bir. Burası bir olduğunda bitiyor arkadaşlar. Şimdi yetmiş ikiyi ben o zaman nasıl yazarım? bir, iki, üç. üç tane iki yani iki üzeri üç çarpı üçün karesi. Yani iki tane de üçümüz var. Geldik doksan altıya. doksan altıyı yazalım. ikiye böldüm kırk sekiz. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş çarpı bir tane de üçümüz var. Evet, sıradaki sayımız altmış. Çektim çizgimi. ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. altmışı nasıl yazarız? ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Son olarak kırk beş. kırk beş ikiye bölünmez arkadaşlar. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir. kırk beşte arkadaşlar üçün karesi çarpı beş şeklinde yazabiliriz. Geldim soru iki. seksen ve altmış sayılarının ekok ve eboblarını bulunuz. Şöyle yine çizgimi çekiyorum. ikiye böldüm otuz oldu, kırk oldu. ikiye böldüm on beş oldu, yirmi oldu. yirmi hala ikiye bölünür. ikiye böldüm on oldu, on beş oldu. ikiye böldüm beş oldu. Burası hala on beş bölünmediği için. Şimdi üçe bölünür. Bu bölünür. Burası beş olur. Ve sonrasında arkadaşlar beşe böldüm. bir, bir. İkisi de bir, bir olunca bitiyor. Şimdi ekok arkadaşlar bunların hepsinin çarpımıdır. Ortak katları yani en küçük ortak katları. Ekok seksen ile altmış.
Burada ne olur? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı ile beşi çarparsak arkadaşlar ee, kaç yapar? on altı ile beşi çarptım. seksen yapar. sekseni de üç ile çarparsam iki yüz kırk yapar. EBOB ise arkadaşlar, EBOB bunların sadece ortak bölenleridir. En büyük ortak kat demektir. Ortakları alıyorum. Farklı kalem alalım. Şurada iki ortak, şurada iki ortak. Sonrasında bakıyorum. Başka ortak var mı? Şurada beş ortak. O zaman EBOB kaç? iki çarpı iki çarpı beş. Bu da dört kere beş yirmi. EBOB'ları da yani en büyük ortak bölenleri de arkadaşlar yirmi oluyor. Aşağıda verilen köklü sayıların hangi tam sayılar arasında olduklarını yazınız. Şimdi arkadaşlar kök doksan iki. Kök doksan ikiden küçük olan ve tam kare olan en yakın sayı kök seksen birdir. Bu yani dokuzdur. Büyük olan en yakın sayı da kök yüzdür. Kök yüz de arkadaşlar on eşittir. O zaman kök doksan iki dokuz ile on arasında. Kök elli dört. Buna en yakın arkadaşlar küçük olarak kök kırk dokuz vardır. yedidir. Büyük olarak da altmış dört. Kök altmış dört vardır. Tam kare. Bu da sekizdir. O zaman bu yedi ile sekiz arasında diyeceğiz. Son olarak yüz sekiz. Kök yüz sekiz arkadaşlar. Küçük olarak kök yüz vardır. Büyük olarak kök yüz yirmi bir vardır. Kök yüz ondur arkadaşlar. Kök yüz yirmi bir on birdir. O zaman bu da on ile on bir arasındadır diyeceğiz. Geldik dördüncü soru. Aşağıda verilen sayıların bilimsel gösterimini yazınız. Yazalım. iki yüz otuz yedi çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci sayımız seksen iki çarpı yine on üzeri bir, iki, üç, dört. Kaç tane sıfır varsa arkadaşlar onun üzerine yazıyoruz. Mesela on üzeri bir ondur. bir sıfır. on üzeri iki yüzdür. iki sıfır şeklinde. Bu şekilde bilimsel gösterimini yapıyoruz. X ve Y aralarında asal sayılardır. X bölü Y kırk beş bölü elli beş ise X artı Y kaçtır? Şimdi arkadaşlar aralarında asal diyorsa o zaman bunların tek ortak böleni bir olması lazım. Şimdi kırk beş ile elli beş. Bunların ortak bölenleri var. beş var. Ee, bu yüzden bunlar aralarında asal değil. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. İkisini de beşe bölelim.
Evet, burası beşe böldüğümüzde dokuz olur. Burası on bir olur. dokuz ile on bir arkadaşlar aralarında asaldır. Çünkü bunların tek ortak böleni birdir. O zaman x dokuzdur. X dokuzdur. Y on birdir. Bunların toplamı da yirmi yapar. Altıncı soruya geçelim. A kök üç eşittir kök yetmiş beşe ise A nedir? dört kök B eşittir kök kırk sekiz ise B nedir diyor. Sonrasında da A artı B'yi bize sormuş. Şimdi arkadaşlar hangi sayıyla üçü çarparsak kök içinde tabii ki kök yetmiş beş yapar. Burada arkadaşlar x yirmi beş olacak. Peki yirmi beş dışarıya A olarak çıkmış. yirmi beş normalde dışarıya ne olarak çıkar? Tam kare bir sayıdır. beşin tam karesidir. O zaman A eşittir beş. B, B'de bakalım arkadaşlar. Şimdi dört dışarı çıkmış. dördü içeri atacağız. Nasıl olur karekök içerisinde dört? Kök on altıdır değil mi? Kök on altı çarpı B eşittir kök kırk sekizmiş. Hangi sayıyla on altıyı çarparsam kırk sekiz yapar? Burada da arkadaşlar B eşittir üç olacak. A beş, B üç toplarsak sekiz cevabını buluruz. Yedinci ve son sorumuz. Bir üslü sayı sorusu arkadaşlar. Burada X ve Y'yi bulmamızı istiyor. Şimdi X üslü sayı sorularında arkadaşlar en küçük tabanı yapmaya çalışın. Mesela on altı ile dört. Bunları iki yapalım. iki cinsinden. on altı arkadaşlar ikinin dördüncü kuvvetidir. Bir de bunun üssün üstü dediğimiz dördüncü kuvveti vardır. Burası ne olur? dört kere dört on altı. Üssün üstü varsa arkadaşlar ikisini çarpıyoruz. Peki burası iki üzeri on altı oldu. Eşittir. dört üzeri x. dördü de iki cinsinden yazalım. ikinin karesidir dört. Bir de x var. Bu da eşittir. iki x olur. iki üzeri iki x. Şimdi o zaman iki üzeri on altı eşittir iki üzeri iki x ise tabanlar aynıysa üstler de aynı. on altı eşittir iki x. Buradan x eşittir sekiz cevabını bulduk. Alttakini de arkadaşlar üç cinsinden yapalım. yirmi yedi üçün küpüdür. Bunun karesini alacağız. Üstün üstü yine. üç üzeri üç çarpı ikiden altı olur. dokuz arkadaşlar üçün karesidir.
Burası da üç üzeri iki y olur. Bir de üstte y vardı. O zaman ne oldu? üç üzeri altı eşittir üç üzeri iki y. Tabanlar eşitse üstlerde eşit, az önceki gibi. altı eşittir iki y ise y eşittir üç cevabını buluruz arkadaşlar. Evet, sorularımız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavda başarılar dilerim arkadaşlar.